Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıvamı harika, lezzeti şahane, çok güzel bir yaban mersinli brownie yapacağız. Bu tarifi hiç tereddüt etmeden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle tereyağı ve çikolatamızı hazırlayarak başlayalım. Bunun için küçük bir sos tenceresine yüz gram tereyağını aldım ve ocağımın en küçük gözünde kısık ateşte yağı yakmadan eritiyorum ve yağ erir erimez hemen altını kapatıyorum. Şimdi içerisine yağı soğutmadan yüz altmış gram sütlü, seksen gram bitter çikolatayı ilave ediyorum ve hızlıca karıştırarak sıcak yağın içinde çikolataları eritiyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra ben kekimi yapana kadar arada sırada karıştırmak suretiyle şimdilik bir kenara alıyorum. Evet, şimdi uygun bir karıştırma kabına oda ısısındaki üç tane yumurtayı alıyorum ve üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağından bir parmak eksik şeker ilave ediyorum. Daha sonra mikserin yüksek devrinde rengi iyice açılana kadar çırpıyorum. Evet, yumurta ve şekeri rengi iyice açılana kadar çırptım gördüğünüz gibi. Bu arada çikolata ve tereyağı karışımını arada sırada karıştırdım ve ilk sıcaklığı çıktı. Yumurtaları pişirmemesi için mutlaka biraz soğutun. Şimdi ilk sıcaklığı çıkan ılık olan tereyağı ve çikolata karışımını yumurtaları bir yandan çırparken azar azar ilave ediyorum. Ve hepsini ekledikten sonra mikserle homojen bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Ve malzemeler güzelce karışana kadar çırptıktan sonra çok az, yani bir çimdik tuz ve klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı un ilave ediyorum. Ve şimdi mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Ve malzemeler iyice karıştıktan sonra brownie harcımız hazır. Şimdi kenarlarını bir spatula ile toparlıyorum ve kıvamını sizlere gösteriyorum. Bu arada küçük bir borcama yağlı kağıt yerleştirdim. Fırınımı da alt üst yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken kek harcını döküyorum ve eşit bir şekilde yayıyorum.
Daha sonra üzerine videoda gördüğünüz gibi belli aralıklarla yaban mersini yerleştiriyorum ve çok hafifçe bastırıyorum. Ben bugün yaban mersini kullandım. Fakat sizler çilek ve vişne gibi dilediğiniz meyveyi kullanarak da yapabilirsiniz. Evet, meyvelerini de yerleştirdikten sonra brownie'yi önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, brownie benim fırınımda otuz beş dakikada pişti ve fırından çıkarttım. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek üzerindeki bu görüntüyü ve kabuksu dokuyu elde ettiğinizde fırından çıkartabilirsiniz. Brownie'yi fırından aldıktan sonra biraz soğumasını bekledim ve şimdi yağlı kağıdıyla beraber bir servis tabağına alıyorum ve dilimleyerek servise hazırlıyorum. Daha sonra hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum ve bu arada belirtmek istiyorum ki inanılmaz lezzetli, şahane bir brownie oldu gerçekten. Yiyen herkes hayran kaldı. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve ben de sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Hatta en çok denemenizi istediğim tariflerden bir tanesi. O yüzden bir kez daha mutlaka denemelisiniz diyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.